Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TC Survivor oynayacağız.
Onlar mı kazanacak? Onlar kazandı.
Şimdi Yusuf arkadaşım da gelecek. Yusuf bak evime.
Kazanmadım ben. Şey.
Çok güzel bir ev bence, gel. Köpeklerim de var. Kimseye saldırmaz.
Az kaldı yarışmaya.
Eve gel.
Tamam, geliyorum.
Şimdi arkadaşlar bu videoyu atacağım.
Yarış kazandı.
Şuradan girelim.
Ben de kazandım. Ben de. Aynı arabayla mı?
Hadi Yusuf gir bölüme. Yusuf arkadaşımız bölüme girecek.
Motorlu. Motorlu. Motorlu olsun benim. Evet. Benimki motorlu olsun.
Chest'in içinde bayağı şeyler var. Yusuf çabuk gel bence. Demir kılıç falan var. Köpek yumurtaları var. Köpeklerim var.
Evet.
Arkadaşlar şimdi 3 tane de yatak var.
Evet arkadaşlar. Evet.
Bunu bana.
Evet arkadaşlar, arkadaşım bölümüne gidiyorum. Bugün çok video attık.
Ya sen söyle ben yapayım.
Biliyorsunuz.
Arkadaşlar hadi Yusuf gel.
Pardon, hile kapalı.
Bu.
Elimde niye bunlar var? Yusuf chest'ten bir şeyler al.
Oh, güzelmiş chest.
Diamond kılıç benim.
Boş ver, boş ver.
Diamond kılıcı aldım.
Ha, tamam ben de demir kılıcı alayım o zaman.
Daha demiri bana ver.
Al. O zaman diamond kılıcı vereceksin.
Demiri ben daha çok seviyorum.
Diamond kılıcı ver.
Koydum chest'e. Hayır, diamond'ı ver.
Yok ya.
Ben ne oğlum,
Bir de motor.
Ho.
süresinin bittiğini söyleseydin.
Bir tane daha diamond.
Bir de motor koysana.
Iron yaparız.
Koyacağım.
Bir tane daha demir kılıç yaparız.
Koyacağım. Oraya geleyim. Koyacağım.
Ah, kılıcı aldım.
Yaptım.
Diamond kılıç bende.
Yaptım.
Ya niye alamadım? Vurma vurma vurma.
Mal vurma ya. Vurmak olmasın.
Tamam, vurma.
Vurmayalım.
O değil. O değil.
Zaten bir sürü demir var. Sana yeniden demir kılıç yapabiliriz.
Tamam.
Yapalım mı?
Diamond yapalım.
Diamond bulmalıyız. O zaman eline kazma al. O zaman kazma al Yusuf. Kazma al.
Diamond üst yapacağız. Diamond bulmalıyız.
Tamam.
Kazma.
Kazma al. Kazma yapalım hatta. Taş kazma.
Taş kazma aldım.
Onun kedisi.
Var mıydı?
Orada vardı.
Yoktu bende.
Ama
Boş ver, ben kendime taş kazma yaparım.
Ben burada arıyorum şu an. Oo, burası neresi? Baksana kanka.
Anne çek.
Bakayım.
Anne çek.
Ben orayı hiç görmedim.
Çek. Onlarla niye oynamıyorsun? Anne çek.
Ben gidip bakayım, tehlikeli bir şey olabilir.
Bakayım. Ben de geleceğim.
Oynamıyorsan.
Kılıcı alayım da elime, tehlikeli bir şey olursa.
Evet arkadaşlar, Yusuf'u takip edeceğiz.
Ömer.
Aa, burada şey var.
Anneciğim.
Yusuf bence benim bölümüme gel.
Ömer salonda tablet içinde
Madenim var.
Bu bölümde kalacağız ya.
beraber oynayalım.
Buna niye girmiyor?
Yusuf nereden girdin sen oraya? Nereden gittin?
Ben tabletimi hiç düşürmeden oynuyorum.
Seni almaya geliyormuş.
Ha?
Zaten burayı sevmedim. Kim vurdu?
Ben değil.
Niye hep bana vuruyorlar?
Ben evdeyim.
Ban yiyorum galiba.
Ahmet kazanamazsan,
Geliyorum Yusuf.
Arkadaşlar bunu söyleseniz iyi olur.
kazanırsan yine ben.
Yusuf neredesin?
Bak.
Ha?
Başlıyor.
Sen kendime taş kazma yaptım.
Başladı.
Gidelim mi?
Aşağıda bir şey yok, gitme boşuna.
Böyle yap.
Ne?
Yıldızla
Bir şey yok mu?
Evet.
gidersin.
Hı.
Zaman kazanırsın.
Madene gidelim.
Yıldızla.
Aa, maden var orada.
Yusuf senin video yüklenmiş bu arada.
Tamam arkadaşlar.
Hunger Games oynuyoruz. Videonun yüklenmiş.
Yoksa ona da.
Bu arada arkadaşıma abone olmayı unutmayın. Goleve.
Yarışmayı kazanıyorlar.
Abone olursanız çok sevinirim. Bana da abone olursanız.
Aa, abi bak burada chestler. Aa, daha deminki yer.
Gel madene.
Beni takip ediyor musun?
Hayır sen gel asıl.
Buraya maden.
Maden neredeydi? Mal maden orası değil.
Maden bak burası beni de. Aa, kömür buldum.
Orası maden değil.
Kömür buldum, alayım mı?
İkimiz kazandık.
Tamam al. Sonra madene gel. Bak
Abi
Ben kazandım.
maden burada.
Ben mi kazandım?
Maden burada gel.
bir sürü kömür buldum ama ateş var.
Sonra madene gel.
Şimdi sana oynayacağım.
Ateş söndürmemiz lazım.
Ya Yusuf ya çok şanssızız bak. Bunu pişirdiğimizde ne geliyor ha?
Maden nerede?
Bir adımı görüyorsan gel.
Evet, bu da benim.
Yukarısı mı? Ha.
Hayır burası.
Atıl sen buraya gel.
Madende biraz taş kazacağız. Sonra videonun sonuna geleceğiz.
Sen buraya gel, buraya gel.
Ben geçeceğim oraya.
Ya Yusuf asıl sen gel. Maden gerçek bir maden.
Geçti.
Abi bura maden işte.
Ya burası gerçek mi maden? Gel bir. Görürsün nasıl bir maden.
Ben bunun sonuna gidiyorum vallahi.
Tamam git. Ben de gelirim. Ben kendi sonuma gidiyorum.
Ben gidiyorum valla.
Bir sürü aha kömür buldum.
Sen benim adımı görmezsen gelirim. Ben burada demir var lan.
Olsana.
O benim arabamdı.
Ya maden çok az. Bak. Çok uzun maden.
Of.
Bir
Maden orası. Dur geliyor.
çalmak izin ver.
Niye baştan söylemedim?
Söyledim ya sen beni sabahtan beri duymuyordun. Ben sana dedim madene gel.
Ben nereden geldiğimi hatırlıyorum. O zaman gideyim.
Hangi sen seçeyim? Ha? Minecraft.
Kömür gördüm yine arkadaşlar.
Bu
Manyak zannetmeyin, bilerek almadım.
Tamam arkadaşlar. Yusuf neredeyiz? Gel madene.
Geldim sayılır.
Burada 1000 tane kömür var zaten. Niye oraya gittin ki?
Oh!
Kızıltaş da var. Yusuf burada kızıltaş da var.
Ya.
Çıktım.
Demirler de var.
Vurmadı.
Diamond bulabiliriz. Şöyle elime kazmayı.
Ben bir daha bilmiyorum. Gel.
Neredesin agası?
Valla sen beni takip etseydin görürdün.
Bak iki kişiden üç.
Ben şu an senin adını görmüyorum.
Biraz taş kazalım.
Baksana bir. Bak bir nereden gireceğiz.
Dur yukarı geliyorum. Ya ben şimdi 2 saat yukarı çıkmam ki Yusuf bak.
Ya bak göster.
Yukarısı ne kadar uzun.
Bak göster.
Yukarıya bak. Oraya ben çıkamam şimdi.
Tamam işte nereden girdiğimizi.
Tamam dur ver. Ver.
Evet.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Beni dokunma.
Arkadaşım Yusuf'un nereden girdiğini bilmiyorsun ki zaten Yusuf.
Şefliği tabletinde.
Sen de 5 dakika olmuş. Yusuf yanlış yerden girmişsin. Eve gideceksin tamam mı?
Hı.
Gideceksin eve. Sonra dur. Buraya gideceksin. Buradan.